Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Odos protokolü test edeceğiz. Test etmemizin amacı airdrop odaklı olacak. Ama airdrop dışında da çok iyi fırsatlar sunuyor. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Öncelikle biz Galxe üzerinden Odos'un görevlerini yapacağız. Görevleri yaptıktan sonra NFT kazanabiliyorsunuz. Ve o NFT'yi tuttuktan sonra da yine bir NFT daha kazanabiliyorsunuz. Böyle güzel bir etkinlikleri var. Bu etkinliklerde istenen Polygon, Ethereum ve Arbitrum ağında Odos üzerinde farklı farklı tokenları swap yapacağız. Yani swapleyeceğiz. Polygon, Ethereum ve Arbitrum dedim fakat ben bu videoda Arbitrum'u yapacağım. Arbitrum'u seçmemin temel amacı Arbitrum üzerinde de transaction yani işlem sayımı arttırmak ve Arbitrum'da da olası airdroplardan faydalanabilmek. Evet, bunun için Galxe üzerinden Odos'un sayfasına geliyoruz ve Arbitrum yazana tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Bu sayfada 41 adet görev olduğunu yazıyor. 41 farklı swap yapacağız. Bunun için de aşağı iniyoruz ve görevi öğrenmek için ilkine tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizden Odos üzerinde herhangi bir token'ı veya coin'i R Ethereum'a çevirmemizi istiyor. Ve bunu da Arbitrum ağı üzerinden yapacağız. Minimum 20 dolarlık bir işlem olması gerekiyor bunun. Yani işlem ücreti hariç 20 dolarlık bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen Odos'a geliyoruz ve MetaMask'imizi bağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bağladık. Cüzdanımızın yanında Polygon yazıyor, ona tıklıyoruz ve Arbitrum'u seçiyoruz. Seçtikten sonra bende Ethereum var. Ethereum'u R Ethereum'a çevireceğim. Minimum 20 dolar olması gerekiyor. Ben biraz daha fazlasını yapacağım. 0.025 adet Ethereum'u REN Ethereum'a çevireceğim. Swap'e tıkladım. Ardından MetaMask üzerinden işlemimi onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemin başarıyla gerçekleşti. MetaMask üzerinden de Ethereum'um azaldı. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen etkinlikler kısmından işlemimi görüntüleyebiliyorum. Şimdi Galxe'ye geri dönüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Galxe'ye geri döndük ve görmüş olduğunuz gibi işlemin başarıyla gerçekleşmiş ve NFT'yi claim edebiliyorum. Yani NFT'yi cüzdanıma çekebiliyorum. Böyle istenen tüm görevleri yapacağız ve teker teker hepsini claim deyip MetaMask üzerinden işlemi onayladıktan sonra cüzdanımıza çekeceğiz. Zaten Arbitrum ağı üzerinden olduğu için işlemler masraflı olmuyor. Yani düşük bir bütçeyle de yapabilirsiniz.
İlk görevi yaptıktan sonra diğer göreve geçiyorum. Bu sefer herhangi bir token'ı ELK token'a çevireceğiz. Tıkladık, yine görevler aynı, yine 20 dolar isteniyor. Hemen Odos'a geliyoruz. Arama yerine ELK yazdığınız an karşınıza çıkacaktır. Ben daha önce çevirdiğim R Ethereum'u ELK'ye çevireceğim. Yine 20 doların üstü bir bakiye oluyor. Yaklaşık 26 dolar oluyor. Yani hepsi için Ethereum'umu kullanmayacağım. Bunun bir ekstrası yok ama sonra teker teker Ethereum'a çevirmekle uğraşmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi MetaMask'ten onayladım. Ve son olarak MetaMask üzerinden tekrardan onaylıyorsunuz. Böylelikle bu onay işleminin ardından R Ethereum'unuz ELK token'a dönüşmüş olacak. İşlemin başarıyla gerçekleşti. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da claim edebiliyorum. Bunu da göstermelik hemen claim ediyorum. Çünkü diğer bütün görevler yine minimum 20 dolar isteniyor. Tabi işlem ücreti hariç. Bunları teker teker tıklayıp yapacaksınız. Hangi token isteniyorsa teker teker tıklayıp claim edeceksiniz. Veya hepsini gerçekleştirdikten sonra en son teker teker buradan claim edebilirsiniz. Ben şimdi hızlı bir şekilde diğerlerini gerçekleştireceğim. Bu tarafları videoda hızlandıracağım. Claim kısmında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm görevleri tamamladım. Hepsinin claim butonu aktif oldu. Hepsinden de minimum 20 dolarlık bir bakiye ile swap işlemi gerçekleştirdim. İşlemlerimi Arbitrum ağı üzerinden yaptım. Yani Arbitrum tarafını kullandım. Odos'u da kullanmış oldum ve Arbitrum görevlerini başarıyla tamamladım. Siz de tüm görevleri tamamladıktan sonra geliyorsunuz ve bu butonlardan hiç içine bile girmeden claim edebiliyorsunuz. Claim'e tıkladım. Hızlıca MetaMask üzerinden onayımı veriyorum. Evet, işlemin başarıyla gerçekleşti. Görmüş olduğunuz gibi claim butonu artık yok. Yani bu NFT'yi de cüzdanımıza çektik. Evet arkadaşlar, siz diğer ağlarda da Polygon ve Ethereum ağında da Odos'u test edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak Arbitrum ağını tercih ettim ve onu gerçekleştirdim. Çünkü Arbitrum'dan beklentim daha büyük. Yani Odos'a oranla beklentim bayağı büyük. O yüzden Arbitrum ağındaki işlemlerimi sürekli artıracağım. Ve Odos'u şu an kullandım ama görev dışı da kullanacağım. Yine Arbitrum ağını tercih edeceğim. Siz diğer ağlardaki görevleri de tamamlayarak diğer iki NFT'yi de alabilirsiniz, cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.